Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 15 Mart 2025 ve bu yayınımızda bir iddiayı, bir tırnak içerisinde haberi konuşacağız. Dün akşam dolaşıma sokuldu. Bekledik hele bunun altında ne çıkıyor, niye bu iddia servis edildiği şeklinde. Bunu kim yaptı? Bunu çeşitli dijital medya ortamlarındaki selefist gruplar, Türkiye'ye bağlı bazı gruplar ve özellikle de Suriye meselesiyle ilgili bazı hesaplar yaptı. Peki bunu niye yaptılar? Bu olayın aslı astarı nedir? Mazlum Abdi'ye yönelik Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi'ye yönelik bir suikast girişimi olduğunu iddia ettiler. Olay nedir, ne değildir? Bundan öte niye böyle bir iddia ortaya atıldı? Hangi argümanlar kullanıldı? Bunu konuşacağız. Şimdi arkadaşlar, böyle anlaşılıyor ki bazı şeyler hesaplanıyor, bazı şeyler planlanıyor. Onun için bu tür iddialar ortaya atılıyor. Belki siz diyebilirsiniz ki ya öyle yalan atıyorlar, zaten her gün o tür yalanları atıyorlar. Ama evet doğru, her gün benzer yalanlar atıyorlar. Fakat bu süreçte bu tür yalanların niye özellikle Mazlum Abdi üzeri ortaya atıldığı ve niye çeşitli ibareler kullandığını, bazı isimlerin niye telaffuz edildiğine bakacağız. Ona geçmeden evvel bugün Kürdistan İşçi Partisi Yürütme Komitesi'nin bir açıklaması var ve Nevroz vesilesiyle yapılan bir açıklamada akşam geniş bir şekilde bunu konuşacağız akşamki yayınımızda. Kürdistan İşçi Partisi ne diyor? Şu anda süreç nerede? Bugün Türk Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in de açıklaması oldu. Bunları irdeleyeceğiz. Fakat 1 Mart'tan itibaren biliyorsunuz bir ateşkes var. 27 Şubat deklarasyonundan sonra Kürdistan İşçi Partisi bir açıklama yaparak ateşkes ilan ettiğini duyurmuştu. Ve bugün HPG Basın İrtibat Merkezi'nin de açıklaması var. Saldırılar var, saldırılara dair bilgiler var, bilançolar var. Ve Kürdistan İşçi Partisi açıklamasında deniliyor ki eskiye oranla göreceli olarak saldırılar azalmış olsa da halen saldırılar devam ediyor. Cemil Bayık'ın da 2 gün evvel açıklamaları vardı ve bu saldırı ortamında kongre nasıl toplanacak şeklinde bir değerlendirmesi olmuştu. Dediğim gibi bunu akşam geniş bir şekilde irdeleyeceğiz. Ateşkes durumuna rağmen saldırılar devam ediyor. Bu ne anlama geliyor? Bu şartlar altında bu süreç nasıl ilerleyecek? Önümüzde Nevroz var vesaire. Şimdi gelelim diğer konumuza arkadaşlar. Diğer konumuz ne? Dün akşam bir dizi işte tırnak içerisinde paylaşımlar yapıldı, haber yapıldı ve ne olmuş? Dediler ki Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi'ye yönelik Kamışlo'da başarısız bir suikast girişimi yapılmış.
Ve dünden itibaren, yani akşam saat, gece saatlerinden itibaren yüzlerce kişi arıyor, yazıyorlar, mesaj yazıyorlar. Beni mesela arayanlar var, başka arkadaşlarımızı arayanlar var. Bu olay doğru mu değil mi? Ya diyoruz ki bunu yazan kişiler, birazdan bir isim de hesaba gelir. Bunu yazan kişilerin daha önce yazdıkları ne doğru çıktı ki bu doğru çıksın diyoruz ama insanlar merak ediyor. Doğaldır. İnsanların merak etmesi, işte sorması doğaldır, kaygı duyması da doğaldır. Fakat zaten bu tür manipülasyonların, bu tür kara propagandaların bir amacı da merak uyandırmak, işte boş şeylerle insanları uğraştırmak, aslı astarı olmayan gündemler oluşturmak ve insanları gerçek gündemden uzaklaştırmak. Bir amacı da budur ama tabii bütün amacı bu değildir. Ne denildi? Denildi ki Kamışlo'da Mazlum Abdi'ye yönelik bir suikast olmuş ve bu suikast başarısız olmuş. <laughs> Ve dediler ki işte şeyde mesela onlardan birisi, bakın arkadaşlar, bu eleman geçenlerde Salih Müslim'le de röportaj yaptı. Şimdi birazdan onu da değineceğim. Diyor ki Ferhat Abdi Şahin, ismi de öyle değil de öyle yazmış. Kamışlo'da bir suikast girişiminde rapor etti. Saldırının Kandil kadro yönetiminden Mahmut Raş tarafından. Ya bakıyorsun, soruyorsun diyor, bu Mahmut Raş kimdir? Kandil'de Mahmut Raş diye bir şimdiye kadar hiç kimse duymamış. Öyle bir yetkili yok, öyle bir şey yok. Sonra ortaya çıktı ki Mahmut Raş dedikleri Mahmut Berxwedan, Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanlığı üyesi, sürekli Mazlum Abdi ile yani aynı yönetimde yer alan ve sürekli birçok şeyde resim görünen, mesela bu toplantıda bakın bu şeydir. Mazlum Abdi burada sağ tarafında Mahmut Berxwedan duruyor. Mahmut Berxwedan daha evvel Kobane'de, Afrin'de o YPG komutanı olarak görev yapmış, televizyonlara çıkmış. Yani bilinen, tanınan bir isim. Hani öyle bilinmeyen, tanınmayan bir isim değil. Kobaneli bir YPG komutanı ve Demokratik Suriye güçleri kurulunca da şu anda Demokratik Suriye güçlerinin komutanlarından birisidir. Yani <laughs> olayla bir alakası, bir bağlantısı yoktur tabii ki. Ve bu eleman, bu cihatçı, DAEŞ'çi, daha evvel biliyorsunuz bu kendi, bu nedir adı? Yılmaz Bilgen, bu DAEŞ Kobani Savaşı zamanında DAEŞ mevzilerine girerek resim çeken, karşı tarafın resmini çeken, geliyoruz cihatçılar, cihat yapacağız şeklinde haber yapan bir aparat. Ve bu geçenlerde Salim Müslüm'ü de arıyor. PYD eski eş başkanı, şu anda PYD yönetiminde Salim Müslüm'ü de arıyor. Türkiye Gazetesi'nde çalışıyor. Salim Müslüm konuşuyor. Salih Müslim'le ben daha sonra konuştum. Dedim sen yani bununla röportaj yaptınız mı? Dedi evet yaptık. İşte dedi Nevşin Mengü'nün başına gelenlerden sonra bunlar da beni aradı. Ben sırf o iki yüzlülükleri, çelişkileri ortaya koymak için onun da sorularına cevap verdim. Benim sorularımı, cevaplarımı çarpıtmayacağı sözünü vermişti. Ama cımbızladılar. Neyse konumuz o değil. Zaten burada da insanlar onu eleştirince insanlar işte ya Nevşin Mengü diye bir kadın gazeteci var Türkiye'de. Salih Müslim'le röportaj yaptı. Ceza aldı. Röportajı sildi kendi korkudan. Şimdi başka işte AKP'li biri yapınca hiçbir şey olmuyor. Bir de diyordu ki ben terör propagandası yaptırmadım bilmem ne falan. Şimdi bu adam bu haberi servis etti. Şimdi bu adam bu haberi servis edince ne oldu? İşte denildi ki ya bu işte Salih Müslim'le de röportaj yapmış. Dolayısıyla demek ki Rojava'ya ulaşabiliyor ki haber acaba doğru olabilir mi? Haberin tümden yalan olduğunu hemen altını çizmekte fayda var. Zaten yani olayı işte Kandil'le, Mahmut Raş'la, Mahmut Berxwedan yani Demokratik Suriye Güçleri komutanlarından ne alakası varsa artık. Şimdi olay bu arkadaşlar. Öyle anlaşılıyor ki Mazlum Abdi de Mahmut Berxwedan da Rojava'da tanınan, bilinen, bu savaşa öncülük etmiş iki komutan, iki sima. Bu tür haberlerle, çünkü bunu Arapça mecralarda da yaydılar. Bu tür haberlerle Rojava'da sanki Demokratik Suriye Güçleri yönetimi arasında, komutanları arasında bir çelişki, bir çatışma varmış gibi bir algı oluşturmak istiyorlar. Neymiş? İşte Mazlum Abdi'nin Şam'da imzaladığı anlaşmaya karşı bazıları rahatsız imiş. Halbuki öyle bir şey yok. Salih Müslüm de açıkladı. Demokratik Suriye Güçleri yönetimi ve özerk yönetim, yani hem askeri hem siyasi yönetim 10 Mart anlaşmasından birkaç gün evvel zaten Rakka'da toplanıyorlar ve bu anlaşmanın çerçevesini tartışıyorlar. Bu anlaşmayı imzalama yönünde ortak karar alıyorlar ve Mazlum Abdi de muhatap kişi olarak Demokratik Suriye Güçlerinin komutanı olarak gidip o imzayı atıyor. O imzayı atmaya gittiğinde zaten yanında hem Demokratik Suriye Güçlerinin başka komutanları hem özerk yönetimin dış ilişkiler dairesinden yetkililer ve özerk yönetimin siyasi temsilcileri de vardı. Yani onlar karaya girmedi ama bir heyet olarak gittiler ve Mazlum Abdi bir heyeti, bir aklı, bir kurumu, bir kurumlaşmayı temsil ederek gitti. Orada kendi aldığı bir karar değil. Zaten işler orada öyle yürümüyor.
Orada işler yürümediği için, öyle yürümediği için bazıları bunu anlamıyor olabilir. Yani sanki tek bir kişi geliyor, bir kişi, bir 3-5 kişi ortak karar alıyor. Öyle bir durum yok. Bir kurumlaşma var, kolektif bir akıl var. Ve bu kolektif akıl neticesinde o anlaşmaya gidildi. Dolayısıyla böyle bir algının oluşturmasını istedikleri için bu tür haberleri servis ettiler. Onun için ben de konuşma gereği duydum. İkinci bir mesele, muhtemelen Türkiye Rojava'da belki işte hem kendi imkanlarıyla hem de şu anki cihatçı tayfalarla çeşitli suikastler, saldırılar yapmayı düşünüyor olabilir. Muhtemelen de düşünüyor. Olabilir demiyorum. Düşünüyor. Fırsat bulsa kaçırmaz ve ne yapacak? İşte Kürdistan İşçi Partisi orada var. Onlar suikast yaptı. Bilmem kimlerinin adamı, kim şu falan. Böyle bir kara propaganda yapmak istiyorlar. Daha evvel de bu yapıldı. Bu tür oyunlara kanmamak gerekiyor. Belki şu anda beni izleyenler diyebilir ki ya biz kanmıyoruz, gerek yok bunları anlatmaya, ama ne yazık ki dünden itibaren yani o kadar mesaj geliyor ki demek ki gerçekten bir bakıma duyarlılık iyi ama bir bakıma da demek ki bu tür kara propagandalar bir yere kadar toplumda çeşitli soru işaretlerinin oluşmasına sebep oluyor ki biz de bu meseleyi konuşmak ve bildiklerimizi anlatmak durumunda kalıyoruz. Kara propaganda yapacaklar ama kara propagandanın da öte bu tür saldırı girişimlerini de yapacaklar, yapmayı deneyecekler diye düşünüyorum. Dolayısıyla da Mahmut Berxwedan Rojavalı bir YPG komutanı, bir KSD komutanı, Mazlum Abdi'nin çalışma arkadaşı, yıllardır birlikte orada çalışıyorlar. Dolayısıyla öyle o Kandil'in, bu Rojava'nın falan o tür kara propagandaların özellikle Rojava'da tutmayacağını biliyoruz. Hiçbir Kürt buna inanmıyor. Fakat bu durumu, Suriye meselesini, Kürtleri, Kürt hareketini, Demokratik Suriye güçlerini sadece artık Kürtler takip etmiyor. Türkiye'de de takip ediliyor, Orta Doğu'dan da takip edildikleri için soranlar oluyor. Yani bizi arayıp soran herkes Kürt değil ya da işte bizim çevredeki insanlar değil. Birçok çevreden birçok farklı insan arayıp soruyor bu haberin astarı var mı? Bir bakıma da iyidir. Bunların servis ettiği hiçbir habere zaten kimse inanmadığı için bize soruyorlar. Biz de bu vesileyle toplu bir cevap vermiş olduk arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Akşam görüşürüz. İyi günler.